Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi ne oynuyoruz? Neydi lan bu oyunun ismi? İşte oyundan bir tane. Bakın gördüğünüz gibi grafiklere bak gibi. Evet gibi grafikleri var. Abo! Ne kadar da güzel grafikli bir oyun. Secret Agent Clank. Ne kadar da güzel grafiği var. Oh my god. Neyse. Start. Start. Oğlum start tuşu nerede lan? Evet arkadaşlar, oyuna başlayalım diyor. Çünkü oyunda start tuşu yok. Aa, başladık birden. Hiç oynamadım lan ben bu oyunu. He. New game. Oğlum bir tek options'tan share tuşu var. Bir de ortada yeni kaydedilmiş veriler. He. Oğlum ne oluyor ya? Aa, şeye gittik lan. Satürn'ün gibi şeyi var. Jüpiter gibi şey. Satürn, Jüpiter, Uranüs, Neptün gibi şeyleri var arkası. Abo! Arkadaşlar eğer ki beğenirseniz seri yaparım bu oyunu, evet. Ne kadar da güzel grafiği var. O da bizimkisi hırsız mı lan? Hırsız. Aa, oğlum bu şey değil mi lan Richard? Aa, Richard. Ne oluyor lan şu anda?
Greetings, Agent Clank. Were you able to protect the Eye of...
Türkçe altyazı yok mu? Evet, birden başladık. Ne oldu ne, ben hiçbir şey anlamadım. Anlayanlar varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Sanırım yanlışlıkla sahneye geçtim.
The guards will throw down dogs if they see you in their flashlight beams.
Tokat. Oğlum ne yapıyorsun? Tokat mı atıyorsun ya?
Be ready to attack them. Press square to punch.
Onlar ne lan? Gelin lan oğlum. Hayatımda oynadığım en güzel oyun arkadaşlar. Sizce nasıl? Baksanıza oyunun güzelliğine. Tek yapabildiğim şey yumruk at tokatlamak için onları.
Oğlum. Oğlum haydır oğlum siz, ben sizi tokatlarsam bir. Kötü olur he oğlum ben. Oh. Hiç şey yok mudur ya? Anladım. Çok fazla şey anladım. Bak onlara görünmeden şuradan süpürgesi. Oğlum köpekleri de dövelim. <laughs> Oğlum çok güzel grafikleri var ha. Kötü grafikleri var diyen adam değildir. Ah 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 ah. Alın lan. Döveceğim oğlum hepinizi. Hepinizi döveceğim. İyi. <laughs> Çok garip lan oyun. Wow. Hayır hayırdır oğlum, takım elbise girmiş bir hırsızım ben. Hırsızım ok diyeyim. Bu paraları da ne yapabiliyoruz acaba? Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, oyunun grafiği çok güzel değil mi? Ben çok beğendim yani. Bayağı gerçekçi yapmış adamlar ya. Oğlum adamlar uğraşmış ya. Abo yine göründük ya. Kaç! Kursunları. Evet diye kır. Checkpoint. Checkpoint. Kaydet. Kayıt oluştur. Kaydet dedim. Hani eski oyunlarda memory şey vardı ya. Ama hepinizi tokatlarım lan böyle. Gelin lan. Neyse gidelim. Bu ne lan? Yep, yep. Evet aşklar, şimdi bu kutuları kırıyoruz. Neyse hemencik gidelim.
The agency rewards agents that complete their missions with stealth and secrecy. Sneak by your enemies and get bonus nanotech for you and your weapons.
Bak öteki tarafa. Döv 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 döv. Aa, kaç, kaçma kaçma, savaş savaş, sigma al, sigma sigma sigma. Dayak ye.
Dayak yiyoruz. Koş. Aa!
Some of those pedestals are missing statues.
Aa.
If you posed there, I bet the guards would walk right by.
Ne? Otistik mi lan bunlar? Koş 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 koş. Aa oğlum oh. Neresi burası şimdi? Kısım orası, buradan gidelim. Desek. Tokatlayacağım oğlum seni. Tokatlayacağım lan. Anan et. Oh. Tokatla tokatla tokatla. Seni de tokatlayacağım. Şunu de. Benim tokadım ne kadar güçlü. Haberin var mı lan? Oh. Tokatlayacağım seni. Tokatla. Oh. Meow. Patatini smoke. Haydi lan. Burası neresi? Ya. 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 Burası nere? Bu ne? Bu ne oğlum? He, anladım diyorsun ki.
Jump and face a ledge to grab it. From there you can jump again or move sideways by pressing the analog stick.
Of, hayatımdaki en nefret ettiğim şey ya. Oğlum kim bu kamera açısını böyle yaptı ya? Hiç sevmiyorum bu kamera açısını ya. Seven var mı arkadaşlar? Bu.
This is an agency drop box.
Bu ne?
I wonder what is in it.
Evet, bence de what is it? Şunu da tokatlayalım. Bu ne? Bu ne?
Ne bu?
Try taking those security tanks out with your experimental Tire-Rang unit. Press circle to throw a tie. Use triangle for quick select.
Oh. Oğlum ben bir şey anlamadım lan bundan. Al. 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 Hi hi ha ha. Tamam. Gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Hop. Hop. Hop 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 hop. Tamam, burada bir oyunumuzu kaydedelim. Evet. Tamam, hadi ilerleyelim. Daha da çok gidelim. Tamam.
Try taking those security tanks out with your experimental Tire-Rang unit. Press circle to throw a tie. Use triangle for quick select.
Sık. Oh. Sık. Hop. Al. Oh. Nereden buradan bakın yükleye geliyoruz. Evet, yükle diyoruz. Geliyoruz. Hı hı diyoruz. Kaydı yükle diyoruz ve buradan basıyoruz. Gördünüz mü zekayı? Herkesten daha zekiyim. <laughs> Bunu alıyoruz.
Try taking those security tanks out with your experimental Tire-Rang unit.
Haydi ödeyeyim diyoruz. Vuruyoruz. Bunu sonra dövüyoruz.
Press circle to throw a tie. Use triangle for quick select.
O gelmeden kaçıyoruz. Acaba bu oyunu oynayan var mıdır oğlum? Oh. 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 Abi beni neden dövdün ya? Acaba bu oyunu oynayan var mıdır da anam? Ben dışında. Oyun sevdim çünkü güzelmiş. Seri olursa izlenmelere göre
Try taking those security tanks out with your experimental Tire-Rang unit.
adam şuna.
Press circle to throw a tie. Use triangle for quick Select.
Fashionable and faded.
Ha, koş.
<laughs>
Koş. <laughs> Koş. Gir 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 gir. Nereye girdik lan? Çok garip bir mekana girdik.
This is an agency drop pod.
Bu ne lan?
I wonder what is in it.
Bu ne? Bu ne?
That blackout pen allows you to defeat automated security systems like lasers and cameras. Fire the pen
Bu ne?
at the cameras or laser emitters to quietly deactivate them.
At. Aa, patladı.
You can take out this guard silently by sneaking up behind it and executing a stealth takedown. Press square when behind an enemy to take it down.
Oh shit. Ere <laughs> Anladı.
Stealth takedowns can only start from behind an idle enemy. Press the buttons that flash on screen to finish the attack.
Anladım.
Press square to begin the takedown.
Oğlum daha demin aynı tuşları verecek sandım ya. Farklı tuşları verdi. Ah be.
Stealth takedowns can only start from behind an idle enemy. Press the buttons that flash on screen to finish the attack.
Kare.
Press square to begin the takedown.
Oh shit.
Stealth takedowns can only start from behind an idle enemy.
Yapamadık.
Press the buttons that flash on screen to finish the attack.
X.
Press square to begin the takedown.
Abi ya beni nereden görüyorsun ya? Ben hem sizdenim lan, ben de robotum.
Stealth takedowns can only start from behind an idle enemy.
Ne demek ihanet edersin oğlum?
Press the buttons that flash on screen to finish the attack.
Şimdi tokatlamam yok mu oğlum?
Press square to begin the takedown.
Anan. Bunu da at. Oğlum hepsine basmıştım lan ben.
Stealth takedowns can only start from behind an idle enemy. Press the buttons that flash on screen to finish the attack.
Şimdi dayağımı yedin ama.
Press square to begin the takedown.
Oy, güç eklendi bize, ne gücüyse. Bu ne lan?
That laser grid is too dense to navigate without help. Use your blackout pen to knock out a few of those laser emitters to get past.
Ben gidebilir miyim? Arkadaşlar şimdi bu bölüm bir bölüm. Çünkü herkes sevinmezse başını çekmiş olurum. Sevinirse devamı gelir arkadaşlar. Oh. Hatta o bölümler 20-30 dakika da olur. 10 dakika da olur. Videoları çok uzatmak istemiyorum. Çünkü videodan sıkılıp çıkabilirsiniz değil mi Clank? Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri isterseniz açın. Like atmayı da unutmayın. Ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve görüşürüz.